Merhaba arkadaşlar, Genesis Gaming'e hoş geldiniz. Bugün Görkem'le birlikte yine MTA oynuyoruz.
Merhabalar.
Daha demin bir video çektik. Mahvoldu.
Evet.
Yaklaşık 9 parça.
Evet. Ama ben gene efekt istiyorum. Koy.
Tamam, koyacağım onları ama sırası gelince güzel bir şey yap, koyacağım.
Tamam.
Söz. Sözüm söz yani. Oo. <laughs> Hadi gidelim.
<laughs> Çok hoş.
Ben de çok beğendim bunu. Oo. Seni
Neydi oğlum, çocuğun adını unuttum. Ömercan Karataş mıydı?
oğlum. <laughs> Neyse kanka, sen onu Far Cry'da söyle.
Olsun, ben gene de söyleyeyim. O çocuğa selam söylüyorum.
Evet, o çocuk
Evet. Adını söylüyorum kardeşim. Selamlar.
seviliyorsun kardeşim.
Aynen. Bir ara Face'ten bana ulaşamam.
Ulaş bize. Aynen, iki tane vardı. İsim baktık da hangi olduğunu tahmin edemedik.
Ulaş bize.
Daha doğrusu ettik de emin olamadık.
Aynen.
Neyse.
İki kişi vardı. Seni bulduk ama hangisi olduğunu bulamadık kardeşim.
Hedef Grove kardeşim. Grove'a gideceğiz.
Evet, Grove'a gidelim.
Grove'a gidelim. Şimdi
Sen gel istiyorsan yani istediğin oyunda çekeriz. Sıkıntı yok.
o kadar.
Tamam. Ama bize kurmayı öğret.
<laughs> Bedava oyun ver falan mesela.
Yani bedava oyun yani. Ben indiremem şimdi, para veremem hiç.
O kadar. Gel kardeşim, sen beni takip et, ben seni götüreceğim, tamam mı?
Tamam kardeşim, gidelim.
Şimdi
Şu anda aklıma bir oyun geldi, onun videosunu çekeceğim.
bu arada
<laughs> Bak hep geliyor. Evet.
bu video önce mi gelir sonra mı gelir bilmiyorum ama büyük bir ihtimalle sonra gelir. Total Accuracy bir şeyler vardı. Savaş şeyi. O video, onun videosunu çekeceğim ben de. Çektim hatta. Bunu önce koyacağım ben, aynen. Meta'yı önce koyarız. Konuşamıyorum lan.
Sürpriz olsaydı kanka o zaman.
Kanka sürprizleri sevmiyorum ben ya. Bunu izleyen onu da izler, anladın mı? Bak zeka.
Aynen. Aferin.
<laughs> Neyse.
Bak ayağa kalk. Ayağa kalktı.
Oğlum arka teker kaldırıyorum, ne ayağa kalkması.
Ya ben de kaldırırım şimdi. Sen artistik mi yapıyorsun?
Bu motorun adı Suzuki MC'ymiş kardeşler.
Bak bak. Suzuki. Suzuki'msi değil bak.
Suzuki MC.
Suzuki.
Yani
Ama 600'lük bir motoru ama bilmiyorum ne olduğunu yani.
ne olduğu belli değil açıkçası. Yazmıyor çünkü.
Hiç hoş değil kanka.
Aynen yani. Gayrimeşru.
Neyse gidelim arkadaşlar. Şimdi bu yoldan dümdüz yardırıyoruz hacı. Doğru mu duyun?
Dümdüz yağdıralım.
Dümdüz ama bak. Sağ sapan.
Hunt yok. Hunt yok.
Evet.
Kanka sen Shader'la başlattın değil mi?
Hayır, shader'sız başlat. Başlat. Evet.
Tamam, Shader aç.
Shader açalım. Sen de aç kanka istiyorsan, kapalıysa.
Geçti. Benim açık kanka.
Şimdi.
Aa, çıktım ama kapandı da.
Oyun mu kapandı?
Ha. Yok yok, hayır hayır, ben kapattım ya.
He.
Tamam. Şimdi aa yok, açıkmış lan.
Şimdi shader'ın ne olduğunu bilmeyenler vardır. Mutlaka vardır yani. Ben de bilmiyordum çünkü. Shader şöyle bir durum. Nasıl bir durum Görkem? Shader nedir?
Böyle oyunun görüntü kalitesini değiştiriyor. Grafik modu gibi bir şey.
Aynen tam olarak öyle.
Kaplamalar falan değişiyor.
Bizim serverımızda özellik şu.
Shader bu.
HD bir shader'ımız var. HD yazdığımızda hafif bir donmayla geçiyor.
Aha, polis geldi.
Allah.
Memur Bey.
Böyle etraf değişik oluyor birazcık ama hoş yani, sıkıntı yok.
Memur Bey eyvah.
Buyurun. Sıkıntı beyler.
Evet. Ehliyet ruhsat soracak.
Yazarsa inşallah, yazabilirse yarına kadar falan.
Yazabilirse, yazmayabiliyorsa ehliyet ruhsat verelim.
Buyurun memur bey. Buyurun memur bey.
Buyurun.
Ah.
<laughs>
Oğlum çok kafa lan.
Hadi kaç. Kaçalım.
Yok kanka.
Ehliyet ruhsat yok. Babadan kaçırdık. Ne? <laughs>
Ehliyet.
Polisi vurayım mı lan?
Oğlum yapma lan, polisimize yazık.
Hadi basalım ya. Ben polisleri seviyorum.
Ben de seviyorum lan.
Polislerimizi, askerlerimizi seviyoruz.
Buradan sataşmıyoruz.
Hadi gidelim.
Buradan bir mesaj verelim.
Evet.
Hepiniz cansınız, kansınız.
Evet.
Çok seviyoruz.
Evet.
O kadar.
Ömercan Karataş'ı da seviyoruz.
<laughs> Ömercan Karataş. İleride polis olacak zaten o. İçime dolu.
Ya nereden biliyorsun sen şimdi? Nereden biliyorsun?
20 yaşına gelince beni arasın.
İyi arasından. Face'ten konuşsa nasıl olsa çocuklar. Bize ulaş, ulaş bak, ulaş.
Aramayan bozuk. Bize Görkem Özpirinççi.
Videomuzu izliyorsan ulaş. Ben seni Özpirinç değil Özerinç, yalan söyleme.
Evet, Özerinç. Görkem Özerinç. Zaten şekilli telefon kulübesinin önünde harika bir fotoğraftan tanıyacaksın.
Zaten tek bir tane var. Başka fake varsa bilmiyorum.
Başka fake yoktur yani.
Çok meşhurum ya, fake'im var.
Tu.
Furkan TR bize ulaşacak mı? Yok, ulaşmadı. Tamam, devam edelim.
Bulaşırsa alırız aklını kardeş.
Aa, Memur Bey'den kaçıyor lan o.
Oo, memur beye yardım mı etsek, ne yapsak?
O mevzu var. Gel önü keselim.
Tu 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 tu.
Evet, yol buradan devam etmiyormuş. Tamam.
Bu arada hani HD paketim yapma şunu. HD paketimi isterseniz falan filan bunu.
Kanka sesin çok güzel oldu biraz.
Evet, çok kendime aşık oldum. HD paketimi isterseniz istemez misiniz söylersiniz bunu. Eğer çok çirkin hani böyle iğrenç gözüküyor falan derseniz mutlaka belirtirsiniz.
Aynen. Akşam biraz kötü gözüküyor zaten.
Aynen, sabah daha hoş.
Keşke sabah olsa.
Hacı Grove'a gidecektik ama buldum yolu, tamam buldum. Doğruladım kanka.
Ama arkadaşlar yani bununla onun arasında çok fark var. İstiyorsa değiştirsin. Yani böyle buna baktıktan sonra ona bakınca çizgi film gibi oluyor.
Aynen.
Gerçekten ben biraz önce denedim. Çizgi film yani.
Görkem diğer videoda güzel bir özlü söz söyledi. Sabah oldu ama. Gece olunca inşallah bir daha güzel bir söz söyledin.
Neymiş o?
Ben sana hatırlatırım zamanı gelince.
Kanka sana lag girdi, buradaydın, ta nereye zıpladım biliyor musun?
Oğlum ben çok laglıyım lan.
Kanka şu an vallahi deli lag var sende ha.
Yalnız pingim çok düşük.
Vallahi.
26 pingim var. Nereye lag var ya? Adamın 232 pingi var lan.
Benim 52.
Buradan gel kanka sağa giriyorsun.
Benim de yüksek lan. 31 oldu kanka.
Oye.
Neyse. 29, 26 tamam benim de düştü.
Yani pislik yapma, vururum.
Yok kanka 21 şu an. 70. Oha nasıl artıyor lan?
Kanka şimdi düşeceksin ona bakayım derken bak.
Keşke düşürseydim pingi ya.
Ya boş ver, ne gerek var ya.
Tabii sen düşürdün.
Tabi oğlum.
Tabii sen düşürdün.
Video bende ama sıkıntı olur.
Ben de sizi göremiyorum yani.
Gel kanka buradan.
İletişim kuramazsak sıkıntı büyük.
Her türlü kururuz.
Ha, bu arada Anadolu Gaming Ay'da yazıyor. Şurada ay var.
Evet. Nerede ay var göremedim lan.
Şurada bak, bak şurada şu. Bak benim durduğum yeri görüyor musun? Tam önümde. Bak orada.
Ha gel ayı göreceğiz gel. Çıkalım yukarı.
Ay'a baktım, seni gördüm, sana baktım, ayı gördüm, evet.
İşte bu.
Burada işte burada alkış.
Alkışlar girecek burada. Burada bir ayda bir subliminalimiz var. Anadolu Gaming. Dur lan ayı büyüteceğim.
Evet. Ha evet, sniper'la onu yap. Ama bu ay büyümeyebilir kanka.
Büyüyor büyüyor kanka. Sen görüyor musun bilmiyorum da bende büyüyor yani.
Aynen. Yo, normalde gözükmüyor da. O hata kalkmış herhalde hala. Eskiden gözüküyormuş.
Şu an bende gözüküyor yani. Bayağı büyük şu an. Kafam kadar falan.
Kafan kadarsa sıkıntı yok kanka.
Aynen kafam kadar vardır yani. Nereden baksan bir kafam var. Neyse.
Hiç hoş değil. Tamam gidelim.
<laughs>
Oo güzel uçtuk ha, güzel uçtuk.
Tabii oğlum şekilliyiz.
Ama biraz denge bozuldu.
Sıkıntı yok, toparladık hemen.
Ama sıkıntı yok.
O kadar.
Evet gidelim.
Herkes de olur yani.
Oo deli lag var sende.
Oğlum bırak.
Oo deli lag var.
Oh uçuyorum. Oğlum.
Şu an bana çarptın biliyor musun?
Bu senin pingten. Ben çok öndeyim şu an senden aga.
Aynen aga işte ya. Bana baya beni trolledin ya.
Ping oğlum bu, sen düşürecektin bunu ya. Aga gel gel.
Oğlum senin lagın bile beni trolleme şeyine lan.
Tabii oğlum.
Ayarladım ben onu biliyor musun?
Allah'ın çılgını.
Pingi ona göre attım.
Aa, kırmızı ışıkta geçtim.
Aman.
Hep bunlar ETS 2'den alışkanlık işte kanka.
Kanka şimdi nereye gideceğimizi şaşırdım bak.
Ceza yiyoruz.
Yol burada gel.
Ha.
Gel yolu buldum.
Biz Grove'a falan gitmiyoruz, yalan söyleme.
Grove'a gidiyoruz oğlum. Grove'a götüreceğim seni.
Haydi takla geldi. <laughs> Bu ne ya?
Bu ne ya, bu ne ya, of bu ne ya.
Kardeş bak.
<laughs> Çıkamıyorum. Oy. Aha biri geldi.
Şimdi söz vermiyorum ama bir seri gelebilir bu arada.
Aha kanka bas bas gaza bas. Adam geldi lan. Koş.
Değil mi kanka? İkimizin olduğu bir seri gelebilir.
İkimizin olduğu mu seri?
Yapmaya çalışmıştık ama olmamıştı.
Ne kanka olan?
Güzel bir güzel bir.
Güzel bir oyun.
Söylettirme şimdi.
Oğlum. Harbiden bilmiyorum lan.
Yapamamıştık. Kuramamıştık. Bozuk olmuştu beni. Bozulmuştu. Of, küçük bir oyun kardeşim. Küçük bir oyun. Çok büyük değil.
Küçük bir oyun. He.
Telefonda falan oynuyorduk okulda. Gari ne diyeyim sana?
Hop tamam tamam tamam.
Sus, sus artık, söyleme lütfen. Sürpriz olsun size.
Bu bildiğin artık zaten anladık yani.
Yok, kimse anlamadı. Bir şey anlamadım yani.
Dur.
Bir de bizim okuldakiler anladı.
Yanlış yol kanka. İnş. Yanlış yola girdik pampa gel.
Telefondan oynanan bir sürü oyun var ki.
Yani. Kim bilir nedir?
Belki GTA yani. GTA olmaz ama olabilir de yani.
Yani birlikte oynuyoruz sonuçta. Ya kanka telefondan oynayabilir miyiz oyunu acaba birlikte?
Sonuçta
Ama telefondan keyifli olmuyor.
o sesim bozuldu sesim. Sesim bozuldu. Sesim bozuldu.
Ama tamam uzatma.
Alo, sesim bozuldu.
Tamam uzatma ya, bir ses bozulmuş Allah Allah. Kanka sola gir.
Kanka hiçbir şey anlamadım.
Neyden anlamadım. O dedim telefondan multi oynayabilir miyiz oyun dedim. Buradan mı giriyorsun? Evet.
Normalde de oynarız, ben ayarlayacağım ya.
İşte bu.
Bizim Tunay biliyor. Tunay'a yardım eder bize.
Tunay Yolcu kardeşe buradan selamlar. Çok delikanlı çocuk.
Aynen. Tunay yolcuya seviliyorsun kardeşim.
Çok.
O da öyle oynuyor biliyor musun?
Biliyorum ama onu oynamasın işte. O hoş değil.
Güzel kanka. Bir Fiz oynuyor var ya, üf tek atıyor.
Ama.
Vallahi.
Ya bırak MTA gibisi var mı ya?
Bak pastel kokar.
Ya bırak ya.
Neyse.
Şunu yapma.
Bu bugün kaçıncı yapışım benim?
Bu 98 galiba.
Aha gir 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 anıya gir, anıya da gir.
İşte bu.
<laughs>
Zaten anılarımıza girmiştik. Şimdi tekrardan gelelim.
Evet.
Ne oluyordu burada hacı?
Şimdi ilk bölüm. Daha yeni başladık.
Birinci görev.
GTA San Andreas'a ilk oynayışım.
Nasıl oynanır bilmiyorum. Hani WASD gitmeyi bilmiyorum.
İlk oynayışım, daha bilmiyorum oynamayı. 2010 yılında bilgisayarım aldım bu arada.
Oklara basıyoruz, adam öne kalkıyor falan, bir şeyler oluyor.
Aynen. Oklarla oynamayı biliyordum ben Vice City'yi.
Aynen kanka ben.
Buna geçince öyle bir zor geldi ki bana. Yani bir ara W'ye basıyordum sadece, yön tuşlarıyla yönlendiriyordum gene. Sonra alıştım Allah'tan.
<laughs> Onu ben de çok yaptım ya.
<laughs> İşte yani daha böyle W'ye yani hızlı basınca hani bir hızlı gitmiş şey var ya bir bisiklette.
Yemin ediyorum. Aynen bisiklette.
İlk görevi biliyorsunuz zaten.
Bisiklette burada W hızlı bastığında hızlı gidiyor.
Bilmiyorsanız ayıp.
Yani.
Bilmiyorsanız ayıp yani.
Aynen San Andreas artık yani.
Ayıp. Çok ayıp. Abone olmayın. Kaldırın.
Ya alın oğlum boş.
<laughs> Neyse. Şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum. <laughs> Neyse. İşte böyle gidiyorduk. Sonra buraya geliyorduk arkadaşlar.
<laughs> Yanlışlıkla düşüyor. Oo, güzel bir hareket yaptım.
Buraya bir düşüyorduk. Bir daha ben çıkamıyordum. Yok.
Ben de çıkamıyordum maçı. W
Onun yüzünden 50-60 kere yapmışızdır belki.
basmamız gerekiyormuş böyle. Nereden bilelim biz?
Abarttım da biraz ama.
Ha, 50-60 değildir de hani
50-60 kere. Hayır, benim oynadığım toplam olarak söylüyorum.
toplam olarak 15'i geçmiştir benim ya.
Yani ben bayağı başladım çünkü bu oyuna. Benim internetim yoktu zaten biliyorsunuz.
Aynen.
Bu sene geldi.
Benim de zaten pek yeni sayılır yani.
Ben
2 sene oldu.
kardeş ne sayıları Allah'ını seviyorsan.
Vallahi 2 sene oldu lan.
Vallahi ben seni tanıdığımdan beri var kanka. Sana öyle diyeyim.
Yani.
Burnum mu kanıyor benim?
Burnun mu kanıyor?
Yok kanamıyormuş, tamam.
Zaten bir kafa attım sana kameradan. Acaba ondan.
Kanamay kanamay. Oğlum kameraya kafa falan hiç hoş değil ya.
<laughs>
Gıcık etme beni bak. Tamam.
Neyse. O kadar işte. Buradan çıkamıyorduk. Anılarımız.
İşte buradan çıkamıyorduk.
Uye.
Çok üzülüyorduk ama artık çıkabiliyoruz.
Artık coşturuyoruz ortalığı. Gel kanka gidelim bir Grove Street'e.
A'ya Zak mı yazmayı bilmiyordum. A'ya Zak M yazıyordum. I'yi unutuyordum kanka. O kadar bilmiyordum.
Polisler öldürüyordu sonra değil mi aga?
Evet bilmiyordum aga. Şifreleri ben burada çok severim.
Ben bütün şifre...
Çok severim.
Geçen ne olmuş biliyor musun kanka? Ulan ne güldüm.
Ne olmuş lan?
ATV'de <laughs> kanka FETÖ şey yapmış. Kur'an-ı Kerimleri yapmış şerefsizler.
Biliyorum. He, GTA 4 şifreleri.
<laughs> Aynen kanka.
O <laughs>
Ulan ne güldüm ya.
Abi çok iyi. <laughs> GTA 4 şifreleri sağlık yazıyor, zırh yazıyor. Zırh ve sağlık tank şifresi.
Aynen kanka. Bir de yazı çocuk yazısı olduğu belli yani.
Abi, ama ya çok belli ama ya hani yazı belki yazılmıştır ama yani Kur'an mı okuyordu artık çocuk, arasını mı unuttu, ne yaptı?
Oğlum arasına GTA 4 şifresi koymak nedir oğlum? Çöp diye atmıştır çocuk.
<laughs> Ama nasıl karıştı onun içine? Nasıl çıktı oradan ya?
Bence kandırmaya çalışmışlar.
Bir de onu Haber yapmışlar ya. Abi,
Abi o canlı yayın galiba, ondan öyle bir hata yani.
hayır, canlı yayın değilmiş.
Değilmiş mi?
Sonradan fark etmişler. Hayır değilmiş.
Oğlum nasıl yapılabilir lan?
Önceden hazırlıyorlar haberleri. Hani biz böyle ses okuyoruz ya.
Aynen kanka.
Mesela spiker sunuyor, sonra haberi yayınlıyorlar.
Tamam da canlı yayın hani canlı bağlantı falan oluyor ya 3 kere 4 kere.
Yok, canlı bağlantı değil.
Oluyor bazen.
Ama o öyle değildi kanka. Neyse çok uzattık ya, boş ver.
Ne? İşte öyle bir şey olmuş ya. Gel kanka gidelim buradan.
Evet ama yani bayağı gömmüşler ATV'yi dibine.
Dur. İn kanka motordan.
İndim kanka.
Bas F1'e. Oluştura gel. Sonra buradan de ki. Ne diyeceğim buradan biliyor musun? Misk diyeceğim kanka herhalde. Misk mi diyeceğiz lan?
Dur. Aha.
Oğlum çok çok.
Dur.
Yok yok kanka o değilmiş, tamam. Kanka normal bir araba indir ya. Oğlum sesim berbat oldu şu an.
Abi senin de.
Dur düzelir şimdi.
Duyuyor musun?
Evet. Kanka ne yapacağım biliyor musun?
Evet kanka söyle.
Gerçek araçlara gireceksin aşağı. Yok lan gerçek araçlara değil. Pardon. Kars'a gireceksin, Kars'a. Ha. Aga o şeyler vardı ya hani.
Dur kanka. Ha, Kars'a girdim.
Modifiye ettiğimiz arabalar. Hatırladın mı?
Neler kanka?
Modifiye ettiğimiz arabalar vardı ya hani şey yapıyorduk. Lowrider tarzı bir şey zıplatıyorduk araba.
Bak hatırlamıyorum ya. He, Lowrider işte oğlum burada.
Araba nerede?
Şurada mı kanka? Yok dur.
Oğlum Lowrider nerede? Heh. Bulduk lan. Tamam kanka buldum.
Blade mi? Blade mi adı ne?
Sen hangisini alacaksın?
Ama sen o indirdiğim vardı ya, güzel.
Savanna kanka.
Savanna mı?
Aynen. Binelim.
Oo. Aga bu bizim çetenin arabası bu arada. Onu da söyleyeyim.
Çok çok geçmişe gideceğiz şu an böyle.
Hmm.
Aşırı geçmişe. Kanka
Abi modifiye görevi geçemediğim görev.
yap modifiyeni.
Sen gelmişsin öyle geçmiştin.
Yap modifiyeni.
Yapıyorum kardeşim.
Yalnız bunda olmuyor ya düzgün. Bunlar bozulmuş hep.
Şu an var ya gözümden yaşlar akıyor.
Ağlıyorum ya bildiğin. Egzozu değiştirici.
Ya şu an
Aa, oo, eski jantlar.
aha,
Ay yeni jantlar fena oldu ha.
exhaust bile değiştirebiliyoruz ya.
Bu güzel olur. Bu arabaya bu gider kanka. Şöyle şu gider yani. Sonra yok lan daha değil. Ah yanlış.
Front bumper her şeyi koyabiliyoruz bu arabaya.
Aynen birader. Buradan Hydra'yı ekliyoruz beyler.
O güzel var.
İşte bu.
Şunu koyalım. Hydraulic.
Sonra ne yapıyoruz biliyor musunuz mu? Buradan şey yok mu lan desen?
Nitro.
Abi desen yok ya.
Hadi be. Yok.
Vallahi yok ya. Yok, yok ya.
Şu an beni bitirdin kardeşim.
Al.
Aa, roof koyalım mı roof?
Oğlum roof güzel oldu lan. Nasıl koyuyoruz?
Koyma. Aga roof var. 1130 olur. Ha.
Hard top, soft top. Soft top koyacağım ben.
Abi side skirt bile var lan. Ha, ama şey demir gibi oluyor.
Ben soft top koyacağım kanka.
Tamamdır.
Arabamı da kırmızı yaparım hacı.
Oo, wheels'lar. Jantlar yok.
Color 2'yi de siyah yap hacı.
Bende eski jantlar yok. Eski jantlar yok.
Bende de yok aga. Ama güzel bir jant buldum yani. Bu arada şey kaldırmışlar ya. Vardı bazı şeylerde. Ne o? Desen desen ha. Kanka şu an yapma yapma, gel gel.
Aa, affedersin kanka. Sen siyah mı koydun chat'e?
Evet.
Karbon.
Bu arada HD'de arabalar fena gözükmüyor mu?
Need for Speed Carbon. Aynen ya. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar da böyle oynayalım ya.
Hacı bu araba çok şekil oldu şu an.
Abi ben boyamadım.
Boya boya gel. Güzel bir boya yap.
Kalır. Benim zaten biliyorsunuz rengimi.
Aynen. Yakışır mı bu arabaya ama? Ağır bir renk lazım bu araba. Dur yapma yap.
Bu arabaya ağır yapalım o zaman.
Şimdi kanka bizim o yaptığımız yer neredeydi o şeyi yaptığımız?
Of be, çok güzel. Aga, o bir dakika, ben buradan gidiyorum ona. Ama bak bulamayabiliriz.
Kanka
Kanka bu araba da güzelmiş. Bu Ferrari mi?
Ferrari kanka.
Ama çok küçük ya. Ben onu Mini Cooper zannettim. Ondan beğendim. Belki gerçi geçelim tamam.
Ben Mini Cooper'ı hiç sevmem ya. Kanka oraya değil. Modifiye ettiğimiz yere değil.
Kanka hayır. Tamam işte.
Tamam yürü.
Nereye?
Tamam biliyorsun tamam.
Dur dur dur, bildim bildim, dur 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 tamam. Bildim bildim dedim, buldum buldum. Dur. Takip ediyor musun? Takip.
Geliyorum kanka.
Takip takip.
Abi çok şekil bu arabaların fotoğraflarını çekelim ya.
Kanka.
Bu
Çekelim kardeş, kapak bile yaparız. Sıkıntı yok.
screenshot yapmayı unutma benim. Almayı unutturma bana.
Buradan değil. Buradan değil, gel.
Buradan da gidiliyor kanka.
Ulan ben dur.
Ben hatırladım şu an yolu, gel.
Ben buradan diyebiliyorum. Aha da geldik zaten, yok. Şuradan değil miydi ya?
Oğlum arabayı parçaladık lan. Heh. Kanka buradan bir yerden böyle aynen sağa dön kanka. Buradan da devam. Oğlum yürü lan.
Sağ mı?
Oğlum bu bize yaramıyor. Yürü de işte burada. Karşıda karşısı işte. Bas gaza bas gaza.
Ha aynen aynen. Tamam. Ya şu duvar yazısını hatırladım. Şurada var ya. Grow yazıyor.
Aynen.
Ondan hatırladım. Tamam.
Abi çok güzel ya.
Çok iyi ya. Biri burada duruyordu.
Bayağı bir araba vardı ya.
Galiba diğer adam. Diğeri de CJ'de şurada bir yerde duruyordu galiba.
Oğlum kim sıkıyor? Biri sıkıyor.
Ben sıktım işte, orayı gösterdim.
Korktum. Hı.
Şurada bir yerde duruyordu.
Aynen biz CJ ile burada duruyorduk işte. Burada.
Orada mı? Bu da böyle böyle bir şekil duruyordu şöyle.
Evet arkadaşlar. Bu efsane.
Evet, görev yapıyoruz.
Bu efsane. Bu Görkem bunu yapamamış. Ben yaptım görevini Görkem.
Bir de şöyle şunun şeyleri vardı böyle değişik kombinasyonlar şöyle.
Aynen işte aga. Bak şu an çok şekil duruyor araba benim.
Nasıl o?
Çok şekil duruyor be. Abi efsane, yemin ediyorum efsane. Özlemişim lan.
Bu GTA 5'te de geldi ya.
Aynen.
Ama DLC miydi o? Güncelleme miydi?
Bilmiyorum.
DLC de olabilir, bilmiyorum.
Saatlerce bunu yapabilirim. Aga ses berbat oldu gene ya. Alo. Oğlum sesini bak öldüreceğim bak.
Kanka o seninle ilgili bir problem.
Benimle ilgili değil kardeşim.
Nasıl duydun? Nasıl duydun?
Daha demin gelmiyordu. Vallahi gelmiyordu ya.
Güzel değil mi?
Videoda izlersin.
Aga seninki de gelmiyor arada işte. Çok değişik. Lag şu an sende de yok ama sesin gelmiyor bazen.
Yalan mı söyleyeceğiz yani? Böyle H'ye basınca araba yüksek gidiyordu.
Ben de yalan söylemiyorum yani.
O ye. Hep devriliyordu araba benim ya. Gelirken böyle getiriyordum kanka arabayı, devriliyordu arada bir.
Tamam kanka, ben böyle gideceğim. Çok şekil.
Ben bu arabayı sevdim.
Değil mi kanka?
Ben bu araba için bir hunt yapacağım sonra.
Ne aldı?
Şöyle hafiften hızlı olsun yani.
Subaru mu? Subaru mu?
Yok lan, Lowrider sandı yapacağım ki özel.
Ha. Drift yapmayalım, bu iğrenç olur. Gel.
Aynen, buna şu anlık hunt yapmayalım da ben onu ayarlarım sonra.
Ama böyle deli gibi bir şey yapalım aga.
Aynen böyle çok hızlı olmasın, ağır olsun hafiften. Mesela gaza bastığında hafif bir kaysın şöyle arkası.
Yok kaymasın ya. O kadar da değil.
Kanka viraja girdiğinde yan yan yani. Ama istediğin zaman kontrollü.
Oo, o zaman
İstemezsen düz git.
yani kontrollü olur tabi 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 canım. Kontrollü olur.
Kontrollü mutlaka.
Ama oha oha laga bak. Sen şu an şuradasın kanka.
Orası neresi? Oğlum ben nereden göreyim?
Aa güzeldi. Kanka sen burada mısın?
Buradayım kanka, şu an yanındayım.
Ha tamam. Şuradaydın daha demin, şöyle değişik bir şeyler oluyor ya. Neyse.
Coşturuyorum burayı. Gel kanka havaalanına gidelim. Bu arada videomuzun 24. dakikasına gelmişiz. Hiç anlamadım acı. Çok güzel oyun.
Niye cevap vermiyor?
Aynen aga, ben de senin sesinden hiçbir şey anlamadım.
Ya
Neyse bak her şey üst üste geliyor. Git şuradan git.
arkadaşlar annem geldi. Kusura bakmayın.
Git şuradan git.
Ha, bu bir videoda olmazsa olmaz çünkü bunu yapmak zorundayız. Özellikle diyorum gel diye.
Abi öldürdü ya.
Abi bu adam nasıl ölmüyor lan?
Evet aga ölmüyor işte.
Kanka senin arabayı çaldı gitti herif ya.
Ben bindim arabaya, sıkıntı yok.
Çık camdan kafasına kafasına sık. Biz sizi takip ediyoruz. Kaçırma. Oğlum neon taktı benim arabaya. Hoş olmadı ya. Kırmızı arabaya mavi neon.
Kanka ben nasıl... Aha indi tamam.
Tamam kanka.
Oğlum ben nasıl öldüm lan?
Nasıl ölmedin ki oğlum, nasıl öldürsün?
Oğlum bir şey oldu.
Oğlum.
Oğlum ışınladı bu beni bir yere.
Hayda.
Vallahi ışınladı ya. Abi.
Drop'a mı falan mı gittiniz kanka?
Çatıya ışınladı beni bir tane.
What the hell?
Bilmiyorum.
Neyse kanka zaten 25 dakika olmuş bu arada. Neon nasıl bir şey yapıyorduk ya? Hangi tuştu lan o? 4 F F6'ymış kanka.
F9'du galiba ya.
Kırmızı.
Neredesin? Buluşalım öyle bitirelim videoyu.
Aynen kanka. Bu alt taraftaki havaalanındayım galiba arkadaşlar. F10.
Hava oha.
Alt taraftaki ama.
Oha. Benim de alt tarafta. Heh gördüm seni dur. Orada bir şöyle bir şekil yapalım, orada bitirelim artık zaten.
Aynen kanka, havaalanında bir şekil yaparız.
Aa ben nereye ışınlandım?
Gene mi bozuldu o? Ağlamak istiyorum.
Dur dur. Senin o tarafa.
Bir videoda annem ne oldu?
Ne oldu?
Oğlum ne oluyor lan?
Ne oldu kanka?
Bir şey olmadı. Bir videoda annem gelmesi olmaz diyorum. Gene geldiler tabii.
Oğlum ne oldu?
Oğlum şu an bir şey yok lan, videodayım.
Ha.
<laughs> Dert yakınıyorum kanka ya. Ne yapacağım?
Kanka olur böyle şeyler. Sıkıntı yapmayacaksın çok.
Bak.
Bak benim de telefonum öttü mesela.
Duydum.
Yani olur böyle şeyler. Hiç sıkıntı değil. Sonuçta biz bir şirket kuruluşu değiliz. Evde çekiyoruz videolarımızı.
Yani o odamdayız.
Kendimiz çekiyoruz. Kendimiz renderlıyoruz odamızda.
Kapımı dahi kilitlemiyorum hacı.
Yani olur böyle şeyler.
Bu kadar rahatlık olabilir mi ya?
Ya ben kapatıyorum bazen ama
Yok
sıkıntı yok yani.
kapatmak tamam da.
Giren girer.
Giren giriyor yani. Sen neredesin oğlum? Gelsene hadi.
Yani. Ben şu an dışarıda dolaşıyorum, oranın girişini bulmaya çalışıyorum.
<laughs> Oğlum yapma işini ya.
Ya git ya.
En sevdiğim kanal.
Ya sen kimi yiyorsun ya? Sen ben neyse abi tam benim ışınlanacağım yere giriyorsun sen de ya. Çekil Ali dur.
Oğlum sen düzgün bir yere şimdi.
Dur kardeşim en sonunda ya.
Oğlum çok lag var şu an, atacak oyun bak hadi. İşte bu.
Geldim geldim çabuk.
Gel kardeş.
Hadi hemen hemen. <laughs>
Şöyle şekil bir duruş yapar mısın benim için?
Şekil. Durdum kanka.
Yap hareketini.
Duramadım.
Yap hareketini, göster kendini.
Sesin
Sen de uçtun bir ara kanka.
kanka kaldıralım mı? Kaldıralım mı?
Kaldırma kanka da şöyle ön tarafı sadece. Bir tek yere indir. Yani 8-6 8-4 yap kanka. 8-4 istiyoruz. 8-4.
Yani 8-6 ya.
Ben 8-6 yapıyorum aynen.
Kanka niye olmuyor?
H'ye bas bir kere kanka.
Kanka benim oldu şu an.
Olmadı aga, şu an sen düz duruyorsun.
Allah Allah. Lag var ya.
Neyse kanka böyle bitirelim işte.
Hadi bitir ya.
Ben sonra SS'leri alırım. Bunu çıkışı sen yapar mısın benim için? Ben bunu yapamıyorum da.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın kanalımıza. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.